Evet arkadaşlar merhabalar. Bu videomda soya ekimini göstereceğim sizlere. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde vakit soyamızı ekiyoruz şu an. Görmüş olduğunuz gibi Gaspardo baltalı mimzerle ekiyoruz. Dörtlü. Soya tohumumuz Progen. Onu kullandık tarlamıza. Taban gübresi olarak da otuz kilo taban gübresi atıyoruz. Bu şekilde bir ekim yapıyoruz. Arkadaşlar tarlamız on altı dönüm kadar. Traktörümüz geliyor. New Holland T D seksen beş D. Biraz önce de dediğim gibi Gaspardo dörtlü baltalı mimzerimizle de soya tohumumuzu ekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Tarlamızın da göneni gayet iyi. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar şimdiden.